Stick Fight başlıyor.
Evet canlar, bugün çöp adam olacağız ve düşman çöp adamların hepsini yeneceğiz.
Yes.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi oyun başlıyor. Fight diyor dostum, bir bakalım. Bir tane kırmızı düşman çöp adam var.
Ya bu bir tane.
Bizimkiler diyor ki sen hayırdır diyor, bize düşman mısın diyor. Yeniyor.
Bize düşman mısın diyorlar.
Bize düşman mısın derken onlar düşman dostum. Düşman çöp adamlar.
Biliyoruz biz düşman olduklarını.
Ay ne oldu ben anlamadım.
E iki oldular.
He, şeyi anladım. Burada diyor biraz sonra çizgi çıkacak diyor. O çizgiyi doğru tutturursan diyor çöp adamların daha da güçlü olacak diyor.
Vay çok iyi.
Böyle böyle güçlendirebiliyormuşuz canlar. Süper. Bak şu çizgi hareket ediyor ya. Kırmızıyı tutturursan daha güçlü olur diyor.
Turuncu oldu seninki.
Çöp adam aldım. Birleştirebilirsin diyor. Güzel. Birleştirdim. Güzel. Dört tane oldular bir yerde. Çok da birleşmiş gibi olmadılar.
Hop. Yani bunlar hepsi bir araya gelmiş gibi oldular.
Fight'ı tam kırmızıda tıklarsan daha güçlü oluyor çöp adamların.
Oho.
Ya takım olmuş gibi düşün.
Ça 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 ça.
Dördü de takım oldu. Ha, direkt yendiler.
Oh, oh, oh.
Kolaydı bak, enemy, düşmanlar. Düşmanları direkt rahat bir şekilde yenebiliyoruz canlar. Süper. Başka bu ne? Sandalye taşıyan.
<laughs> Ne yapacak sandalye taşıyan?
Bilmiyorum. Aldım bir tane daha sandalye taşıyan geldi.
Geliyor.
Ha bu uzaktan şey yapacakmış. Atak vuracakmış. Bir tane daha aldım. Bu ne? Bir sandalye taşıyan daha. Yo, normal geldi. Tam çok güçlenmeyi seçemedik. Bak sandalye. Uzaktan sandalye atıyor. Bu da çöp ko- şey ko- kovası atıyor.
O da iyiymiş. Bunlar ok atmak yerine bir şey atıyorlar.
Ya şeye çevirmişler. Normal. Aynen aynen aynen. Onlara çevirmişler. Normalde oynadığımız çöp adam birleştirme oyununu bu tarz yapmışlar. Fena değilmiş canlar. İnceleyelim bakalım. Bayağı güçlendik ama. Süper. Bir tane daha alacağım. Slot yok. Slot aldım. Bir tane daha aldım.
Hemen.
Bunun özelliklisi var reklamla diyor. Ama reklamla özellikliğe gerek yok. Hatta bunlar arkaya koyalım canlar. Sonuçta bunlar şey olacak, tamam mı? Arka taraftan böyle okçu gibi hasar verecek.
Yani birleştirince çok da bir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor. Sadece aynı kutunun içinde birleşiyorlar. Peki dörtlüyle dörtlüyü birleştirince ne olacak? Onu merak ediyorum.
Diyerek gidiyorlar.
Gidiyorlar. Peki dörtlüyle dörtlüyü birleştirince ne olacak sence?
Ne olacak?
Bilmiyorum.
Alman gerekeni almadın. Gittin başka bir şeye bastın, alamadın.
Bak şununla şunu birleştirdim ya.
Evet.
İkili oldu. Bir dörtlü daha yaptığım zaman dörtlüyle dörtlüyü birleştirebileceğim mi acaba?
Bilemiyorum.
Güzel.
Tamam peki.
Artık onlar da güçlü geliyor canlar.
Ça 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 ça.
Çöp kovası fırlatıyorlar.
Çöp kovanı al ve buradan uzaklaş.
Güzel. Ra- rahat bir şekilde yendik yani. Güzel güzel.
Çöpünü de al git.
Güzel. Süper süper ilerlediğimizi düşünüyorum.
Hayır biz de neremizden çıkartıyorsak o kadar sandalyeyi.
Sürekli sandalye fırlatıyor.
Yani.
Bir tane daha alan alacağım canlar. Açtım. Bir daha açamıyorum. Param yok.
Paramız yok.
Mücevher aldık. Bu ne işe yarayacak hiç bilmiyorum. Başka alabileceğim bir şey var mı? Bunlar reklamlaymış sanırım. Güzel, başlatalım.
Ya mücevher veriyorsunuz da neden kullandırmıyorsunuz?
Oyunlarda bence o saçmalık var. Aa, yenileceğim mi? Ha yok, güzel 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 ilerledik.
Hayır. Vaa, en sonuncu çok güzel uçuyor böyle ağır çekimde falan.
<laughs> Şimdi bir tane daha alacağım canlar.
Ya.
Bak dörtlü ne işe yarayacak, hadi bakalım.
Oho taçlı.
Taçlı oldular. Süper süper taçlı dörtlüler.
Ne yaptın? En kötü şekliyle gönderdin ya.
Mesela şu an en kötüsünü aldım. Yenilecek mesela. Ha, şu an zayıflar mesela ama bence yine yenerler. Çünkü dörtlülerimiz güçsüz.
Ya gördün mü?
Şu an ucu ucuna. Canlar o kadar zor yendiler ki demek ki o güçlendirme çok önemliymiş.
Yani ve bu kadar iyi dörtlüyü sen gittin.
Evet.
En kötü has, benim gibi hasta halleriyle gönderdi yani.
Aynen aynen o kadar kötü gönderdik. Güzel canlar. Bu sandalye atanı yine arkaya alalım. Güzel, bunu da arkaya aldım. Süper bence. Ama sen çantamda mantar... Aa, bu ne?
Abi bir tane daha mı var çantamızda?
iki level. Çantamızda iki levellik varmış. dört level sandalye atanımız oldu.
<laughs> Çantamızdaki levelliğin işini.
Çantamızda saklıyormuşuz onu sandalyeleriyle birlikte.
<laughs> Atın.
Biz aşırı güçlüyüz ya. Bundan sonra yeni bir kahraman gelmezse biz bu mantıkta hep herkesi yeneriz.
Ya siz hep sandalye mi atacaksınız? Ya da siz hep çöp kutususunuz.
Yeni özellikle bence çöp adamlar gelecek. Eğer onlar gelirse oyun bayağı değişir dostum. Geldi. Punk.
Oo.
Bizim var mı? Var. Punk çöp adamımız var. Çok iyi.
Oo, var ya bu bir de büyük.
Hem de güçlendim. İnşallah rakibin yoktur diyordum. Bu ne?
<laughs> Karşıdan gelen daha büyük çıktı.
Canını da göstermiyor ki, yendik ya. Yani çok kişiyiz baksana. Bu bizi yenemez.
Emin misin? Woohoo!
Sadece bir çöp adam kaybederek yendik canlar. Çünkü çok güçlendik.
Biz çok iyiyiz.
Güzel. E, e, elmas verdi yine ya. Bu ileride açacağız herhalde elmaslar. Şu an çünkü elmas kullanabileceğimiz hiç kimse yok.
Elmas ya çok kötü yaptın ya.
Aa, hiç dikkat etmedim. Bunun çöp adam var. O iyi seçtiyse yeniliriz.
Çok kötü vurdu.
Bence yeniliyoruz.
Yeniliyoruz. Evet.
Uuu, ucu ucuna.
Ya var ya, bu kadar beklemiyordum. Gerçekten nutkumuz tutuldu. Sessiz bir şekilde izliyorduk ki biz yendik.
Ucu ucuna canlar böyle. <laughs>
Gerçekten yenileceğiz diye böyle baka kaldık ikimize.
Bir sürü elmas kazandım. Hiçbir işe yaramıyor.
Elmasların vardı. Bitti mi?
Evet.
Bitmedi, hala çok çok var da işe yaramıyor. Şuna fight demeden önce bir bak.
Ben onu rastgele basıyordum ya. Baksana bu da bayağı ordusu güçlü geliyor. Hatta o on dört kişiyle başlıyor ama bizimkiler güçlü olduğu için, yani birleştirilmiş, taçlı oldukları için rahat bir şekilde yeniyoruz.
Vaa, ama biz bak tek seferde indiriyor. Bir de sen çok güzel yaptığın zaman tek seferde indiriyorlar.
Rahat yeniyoruz. Evet evet. Hiç kaybetmeden yeniyoruz.
Ama sen gidiyorsun diyorsun ki siz hastalanın bugün.
Bir tane daha yer almam gerekiyor canlar. Şunu, aa, bir karakter diyor. Güzel.
Pompei. Yor. Hasan.
Yani dev bir daha çıkmadı mesela.
Hasan.
Devleri de güçlendirmek istiyorum. Dev çıkmadı. Ama zaten bu devimiz de bayağı iyi.
Onun da devi var.
Onun da devi var ama biz bayağı iyiyiz dostum. Şu taçlı olanlar var ya, taçlı olanlar çok güçlü zaten.
En sonki iki sandalye uçarak kafalarına indi.
<laughs>
Ne yapacağız? Ne yapacağız bunları? <laughs>
Çok para var da.
Ne yapacağımızı söyle lütfen.
Bunu da alalım. Birleştirebileceğim var mı? Birleştirebileceğim şu an hiç yok. O zaman yeni mecburen yer açacağım. Güzel. Slot açtığım için verdi. Bir sandalye atan çıktı. Bununla bunu birleştireceğim. Bununla bunu birleştireceğim. Bununla bunu birleştireceğim. Artık taçlı sandalyelerimiz var.
Artık taşlı. Sandalyelerimiz değil, sandalye atanımız. <laughs>
Sandalyelilerimiz var. Baksana onlar birleştirmedikleri için yirmi kişi falan oluyor ama bizimkiler sağlam olduğu için rahat bir şekilde yeniyoruz.
Sandalye. Bak büyük var ya boz. Önce baştan başlıyor aşağı doğru gelip hepsini yiyor.
Sandalyelerimiz artık çok güçlü dostum.
<laughs> Ça ça.
Rahattık. Kolaydı bizim için.
Allah'tan çöp çıkartmıyorlar.
Yeni bir şey geldi. Bu ne?
Hah, böyle kullanabiliyoruz artık.
Bir özellik aldık. Bir daha aç. Bir özellik daha aldık. Bir daha aç. Bir özellik daha. Bir daha aç. Bir daha aç. Bir daha aç. Bir daha aç.
Aç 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 aç.
Bir daha aç. Peki bunlar ne işe yarayacak? Ben o kadar açtım. İnşallah gereksiz açmamışımdır.
Bence gereksiz açtın ama ne bileyim yani.
Nasıl, nerede kullanıyorum bunları?
Onun üstüne bas bakayım. Al, al, almış olan lazım.
Hayır, bunlar zaten var şu an. Yani şu an bunlar özelliklerim benim.
Yani he, tamam. Takmana gerek yok.
Yani şu an daha da aynen öyle.
Açtığın için bunlar bizde zaten.
Daha da güçlüyüz.
Tamam, verin.
Güzel.
Evet artık e, elmasları verebilirsin.
Ama hiç şey gelmiyor artık ya. Ee, güçlü olan gelmiyor. Elmaslar burada işe yaramıyor. Şu an bayağı güçlendirdik canlar.
Şimdi geliyoruz.
Şu aşırı güçlüyüz. Baksana özellikleri de aldık ki tek seferde yeneceğiz. Rakip ne kadar güçlü gelirse gelsin canlar, biz artık zaten çok güçlüyüz.
Rakibin gücü mü kalmış? Çöp tenekelerine dönüp gidiyorlar.
Aynen, farklı kahraman gelse keşke. Hep böyle deyince geliyor ya, gelmediğin herhalde.
<laughs>
Çantama yeni bir şey geldi. Boss geldi. Hem de iki level.
Ha, büyük bak.
Bununla bunu birleştiremiyorum. Bak daha büyük. Şöyle yan yana koyayım anlarsın.
O ondan o ondan daha büyük evet.
Bu ne? Sandalye atan.
Sandalyeli.
Bir daha. Bir sandalyeli daha.
Sandalyeli.
Bir daha alamıyorum sanırım. Güzel. Böyle böyle güçleneceğiz canlar ya. Süper.
Rampa. Çaça.
Ve zaten düş. Baksan bir tane daha boss'um var ya. Ben kolay kolay yenemezsiniz ki.
Biz var ya oradan şuradan gireriz bak aşağıdan yukarıya doğru.
Hiç yenilmedik değil mi?
Hayır.
Hiç yenilmedik.
Bizi yenemezler.
Süperiz canlar.
Çünkü yapamazlar bunu. <laughs> Gücü yetmezler.
<laughs> Yeni bir özellik geldi mi diye bakıyorum ama buradan satın alabilirsin diye ücretsiz yok sanırım. Bak ileride farklı yerler açılacak. yirmi birinci bölümde falan farklı yerler açacağız diyor.
Hmm.
Bu ne?
Ben bunu ne verdim?
Sandalyeli geldi. Birleştiremiyorum ama.
Bir daha lazım.
Yani fena gitmiyoruz.
Bak bekle. Şimdi. Oho, ne kadar kalabalıklar.
Bayağı çok geliyorlar ama birleşik olmadıkları için bizim taçlılarımız var. Level ikilerimiz var. Biz diyorum aşırı güçlüyüz. Bak o halde bile zorlandık sanki.
Yok ya.
Çok da zorlanmadık.
Zorlanmadık. Sadece öndeki elemanlar uğraşıyor işte biraz.
Güzel gidiyoruz dostum. üç yüz elmas geldi. Yeni şeyler açmamız lazım.
Aa, köpek mi gelecek?
Aç. Aç. Aç.
Aç.
Aç.
Aç.
Güzel güzel.
Bitti.
Yeni şeyler açtık. Köpek mi?
Evet sanki şeyde köpek gibi gördüm. Maviş bir köpek vardı.
Yeni bir kahraman mı gelecek mi? Yok. Bunda da yeni kahraman yok. Bundan sonra gelir mi bakalım canlar.
Çı çı çı.
Ya var ya şu çöp tenekelerinizi de alın gidin ya.
Bir şey söyleyebilir miyim? Tek bir tane devimiz kaldı. Diğerlerini hep yendiler biliyor musun?
Olsun. Olsun, biz yine yeniyoruz. Sonuçta yenilmedik.
Yine yendik de zorlanarak yeniyoruz artık. Da bu kadar güçlendirmemize rağmen nasıl yeniliyoruz bilmiyorum.
Neden böyle oluyor?
Hiç de yeni bir şey gelmedi ya.
Hep aynı şeylerle savaşıyoruz.
Son kez bir kere daha bakacağım canlar, yeni bir şey gelecek mi diye. Şu an yeni bir şey geleceğini sanmıyorum.
Ben maviş bir köpüş görmüştüm.
Ay, yeni bir kahraman gelir mi acaba?
Aa, devimiz girdi içine ama.
Çok fazla para geliyor artık. Baksana bir sürü para döküldü.
Evet, hepiniz paranızı dökün de gidin.
Süper süper canlar. Yeni bir şey geldi mi? Aynen bak burada yeni bir şey geliyormuş. Çok haklısın.
Mavi bir köpüş gördüm.
Oyunun devamında yeni şeyler geliyor ve geldi bile.
Geldi bile.
Bizim yerimiz yok ama. Aç şu çöpü, çöpü atabiliyoruz mu?
At çöpe.
Burada da şey var ama yerimiz de yok. Çöpümüz de yok. Çöp yok mu çöp? Çöp var mı çöp?
Ya adamımızı ha çantana koy ya.
Ha, çantama koyabiliyormuşum. Geldi. Köpek, köpek ne işe yarıyor merak ediyorum.
Saldır kurt diyeceğim ama kurt
Sonradan geldi.
anca anladıysa demek.
<laughs> Uyuyor. Aa nereye gitti? Aa herkes gitmiş. Ben de gideyim yaptı.
Anca anladı demek ki. Yazık yazık ne yapsın.
Rahat bir şekilde yeneceğiz bunu da canlar. Çünkü çok güçlüyüz diyorum ya, zorlanmayacağız.
Bir de çok kötü başlattım biliyor musun yine?
Evet, çok kötü başlatmama rağmen. Canlar oyun aşırı tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.